Kültür ve Turizm Bakanlığımızın katkılarıyla gerçekleştirdiğimiz emek temalı fotoğraf yarışmamızı hayata geçirdik.
HAK-İŞ kültür ve sanat alanında sendikal mücadeleyi kültür ve sanat alanındaki etkinliklerimizle destekleyecek, onu güçlendirecek, tahkim edecek faaliyetlere ihtiyacımız var. Bir fotoğraf karesini hemen görüyorsunuz ama bunun arkasında büyük bir emek var. İşte biz de tam da buna dokunmak istiyoruz. Bu emeği ödüllendirmek istiyoruz. HAK-İŞ ve Kültür Bakanlığımız mutlaka yeni projelerle, yeni çalışmalarla inşallah birlikte güzel şeyler yapmayı umuyoruz ve hedefliyoruz da.
HAK-İŞ, emeğin temsili, üyelerinin sendikal haklarının takibi ve hukuklarını korumalarının yanında elbette bünyesindeki komiteler aracılığıyla da ilgiyle takip ettiğimiz ve zaman zaman bakanlık olarak da desteklediğimiz pek çok önemli kültürel projeyi hayata geçiriyor. Bakanlık olarak kültür ve sanatı toplumun her kademesine yayabilmek hedefimiz ile örtüşen bu çabalara değer veriyoruz ve konfederasyonumuzun bu alandaki projelerini desteklemekten ve işbirliği yapmaktan da mutluluk duyuyoruz.
HAK-İş'in emek temalı fotoğraf yarışmasının ödülleri sahiplerini buldu.